Türkiye Yenilenebilir Enerji Görünümü TREO sektöründe bir ilk. Yenilenebilir enerjide Türkiye'nin yüksek potansiyeline ve fırsat alanlarına odaklı analitik bir çalışmadır. Türkiye Yenilenebilir Enerji Görünümü yedi somut öneri sunmaktadır. bir. iki bin elli yılında iki yüz elli gigawattın üzerinde toplam yenilenebilir enerji kurulu gücüyle yüzde seksen beşin üzerinde yenilenebilir elektrik üretim payına, nihai enerji talebinde yüzde elli toplam yenilenebilir enerji payına ulaşmasını ve buna yönelik yol haritalarının kaynaklar, teknolojiler ve sektör bazında belirlenmesi. iki. Verimli, derinlikli, maliyetleri yansıtan, öngörülebilir bir elektrik piyasası işleyişinin sağlanmasını, sürdürülebilir yatırım ve finansman modellerinin geliştirilmesini, böylelikle proje stoğunda güçlü büyümenin sağlanmasını. üç. Elektrik sisteminin omurgasını oluşturan şebekelerin kapasitesinin ve esnekliğinin uzun vadeli dinamik planlama ile desteklenen teknoloji odaklı yatırımlarla güçlendirilmesini. dört. Rüzgar ve güneş teknolojilerinde gelişimin, tedarik zincirlerinin sürdürülebilirliğini, Türkiye'nin bölgesel temiz enerji teknolojileri üretim üssü olmasını destekleyecek şekilde sürdürülmesini, enerji depolama ve yeşil hidrojen üretimi teknolojilerinde geliştirmelerin hayata geçirilmesini. beş. Binalarda, sanayide, ulaşımda ve diğer enerji tüketicisi sektörlerde temiz elektrifikasyona ek olarak doğrudan yenilenebilir enerji katkısının da en az üç kat artırılmasını temin ederek enerji güvenliği ve temiz enerji dönüşümünün desteklenmesini. altı. Değer zincirinde enerji verimliliği potansiyelinden ve dijitalleşme çözümlerinden faydalanılarak yenilenebilir enerji ekosistemindeki büyümenin yüksek katma değerli fırsatlara dönüştürülmesini. yedi. Yenilenebilir enerjide güçlü ve sürdürülebilir büyümeyi ve rekabetçiliği destekleyecek nitelikli insan kaynağının ve girişimcilik ekosisteminin geliştirilmesini önermektedir. AYKEK, güvenli ve temiz enerji geleceğini destekliyor.